Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bu değişik kutuları açıp, evet, şuradaki şey var ya, bu değişik kutuyu içinden bir tane canavar çıkacak. Ben gelişip bu kutularla gelişip o kutuyu o canavarı yeneceğim. Burada bir tane mod yükledim, hiç bilmiyorum, sizinle keşfedeceğim. Ay dur bir saniye, ilk kutuyu açmak istiyorum. Böylece kutumu kasayım. Acaba ilk başta ne çıkar? Elmas ne alakalı lan? Neyse. Bir tane table yapalım. Ama bak direkt gece oldu ya. Yapmak için. Bak şu kutuyu çok merak ediyorum. En sondaki kutuyu. Ama şu anda istedim her şeyi açabilirim de. Sizinle birlikte açmak istedim. Bir de sonlarda açılacağım diğerlerini. Şu camdan ne çıkabilir ki camdan en fazla? Şöyle gidiyor. Bu, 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 bu diye. En sonunda da bu. Şunları bir kır. Bu nasıl odunsa. Işık çıktı. Zombiler gelmeden şurayı kapatayım. Tamamdır. Aa, içinden güzel şeyler çıktı. Şimdi şuraya koyalım. Bir şey yaradığı yok. Yemek çıktı, zırh çıktı. Ondan sonra sandık ne alaka ya? Neyse sandığı bırakacağım. Sandığa gerek yok. Oy 32 tane odun, 12 tane de bir tahta işte. Güzel şeyler çıktı aslında bakarsak. 2 tane baltam oldu. Zombiler orada mı? Şimdi inşallah karşıma değişik değişik yaratıklar çıkmaz. Neyse biz de o sırada neden kasılalım. Gitgide gelişeceğim. Ama bu sefer lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Baksanıza ki kanalıma ya. Ufacık şeyim var. 6 tanecik abone.
Çiçekler ne ya? Şu değişik yarıklar çıkmaz inşallah. Bu arada benim son şeyini çok merak ediyorum. Zombiler neden çıkmadı? Mod yükledim de moddan dolayı mı çıkmadı anlayamadım ki. Bunu kazmak istiyorum. Kazalım mı şimdi? Yok ya, kısa çekeriz o zaman. Şu var ya çok güzel. Şu var ya çok güzel görünüyor. Ay. Asla bakamam ona. Yanlışlıkla kırdım. Sakın bana şey yapmayın. Hepsinde de birer kutu var. Neden? Neden böyle yapıyorum ya? Birazcık gelişeyim. Çok iyi kısıldım. Neden abi? Ha. Biraz sonra sağa geçeceğiz. Hatta şimdi bir şey mi? Ben meraktan çatlıyorum. Ama şu an kaçıncı dakika olduğunu da bilmiyorum. Dur. Ben biraz çıkacak diye korkuyorum da. Şöyle moddan dolayı çıkmayacaklar gibi. Ben de iyi iyi diyeceğim. Elmas set yapmak istiyorum ama elmasım yok. Düşünüyorum ben ne yapacaktım? Heh, taş kazma yapacaktım. O ses nereden geliyor? Neyse. Gıda gıda. Anne nyonya. Gıda gıda anne. Dortman. Bunun o kadar güzel şeyler çıkmadı ya. Ne? Ringa ringa rin. Garin ringa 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 rin. Şunu da şuraya koyalım. Tohum var burada. Benim son boss'unu şimdiden çıkarmak istiyorum. What? Cha cha. Daha iyi, daha iyiymiş. Bundan sonra ne geliyor? Cam geliyor. Cam da iyi. Camdan şöyle çıkar diye düşünüyorum. Kömür falan çıkar.
Bu arada abone olun, like atın dedim de yorumda atmayı unutmayın. Yorumları çok seviyorum. Burada sarı. Hediye kutu gibi aynı. Hediye kutusu gibi. Rüzgar saldırısı Blocks. Bak şey çıktım. Ama çok güzelmiş. Böyle eğlenmek çok eğlenceli de. Ben neden bir Tarzan gibi dolaşıyorum etrafta anlayamadım onu. Normal speedruncu gibi. Bu arada uzun zamandır ben şeyi çekmiyordum ya böyle videolar. Hakikaten uzun zaman oldu. Şimdi bundan ne yapabiliriz sizce? Örs. Düşün düşün düşün. Ne yapacaktım ben? Çubuk. Kürek. Boş kürek ne işe yarayacak? Hı? Kaz kaz biçimi, kaz kaz biçimi. Kaz kaz biçimi, kaz kaz biçimi. Kaz kaz biçimi, kaz kaz biçimi. Hadi kutuyu açalım. Yumrukla açacağım. Çok merak ediyorum ne çıkacak. Aa, neyse tamamdır merak. Ne? Bu çok güzel. Demire geçtik başlangıçtan. Artık seni bırakalım. Bir saniye.
Artık güçlenmeye başlıyorum gitgide. Bu arada bilim sobusu nasıl bir şey olacak? Mod yükledim. Moddan ne çıkar sizce? Hiç bakmadım moda. Sadece böyle kutu çıkacağını söylendi. Hani şey yapmışken şu kutuyu da açalım değil mi arkadaşlar? Taşları çıkmadı çıkmadı ya. Bu kutuyu merak ediyor. Siz merak ediyor musunuz arkadaşlar? Ay. O neydi? Ne? Bu azıcık fazla mı hızlı şey yaptık? Fazla hızlı yaptık, evet. Ay, ringa ringa rin. Ringa ringa rin rin. Şunları biz giyeceğiz. Altı da çıktı. Tamamdır. Tamam, çok güzel oldu şu anda. Elmas kılıç. Olta. Bu neydi? Neyse. Bu için gelişti mi sizce? Geliştim diyorsanız like atın. Gelişemedim diyorsan abone olun. Çok güzel bir şey oldu. Şu tahtayı bir çok sevdim. Ama bence artık başlamanın vakti geldi. Sizce? Başlayalım mı? Kaç dakika oldu ki? Bu azıcık daha şey yapalım. Kalkan kalkan ben seni yine kan. Lan şunlarla bir şey yapabiliyor muyum? Nasıl yapıyordu? Hangisini? Şuna bu geliyordu değil mi? Şüpheliyim biraz. Dur sen ya. Kazmam nerede? Tamamdır, oldu mu? Ha, çok az yaptım böyle bir şey. Lan neden? Hayır, buluk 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 buluk.
Arkadaşlar, bence canım sıkıldı. Hadi başlayalım. Kas. Kas. Korkuyorum. Ay, ay envanterim dolmuş. Şunları bırakayım. Gereksiz eşyaları şuraya bırakalım. Buradan çıkan güzel şeyleri alalım. Bak boss'umuz bu. Aa, içecekler var. Anında hasar da vermişler ya. Tamamdır. Başka bir hediye var mı? Yok sanırım. Evet yok. Full cell. Tamamdır. Şu bunun ismi ne ya? Mücer. Çok heyecanlıyım. Bu nedir hatta ne işe yarayacaksa. Tamamdır. Başlayalım mı? O kadar emeklerin karşılığı başlıyor. Ve lan bu ne? Abi ben Suri. Abi ben Suri. Hayır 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 hayır. Bu kaç vuruyor lan? Ah! Oyuncu Zort. Ürünün hikaye.